Böyle olsun ister miydim hiç? Korkutayım dedim. Akıllan istedim. Kazayla oldu Şirin.
Abi dur.
Tamam, tamam kız korkma. Bir şey yapmayacağım.
Neye geldin o zaman? Abi bak, ben sizi utandıracak hiçbir şey yapmadım.
Tamam. Şirin. Bana şu telefonu ver. Bunu götürüp Kürşat'a geri vereceğim. Bunun hesabını da ondan soracağım. Tamam mı bacım? Hadi yat sen. Yat sen yat.